Merhaba değerli dostlar, esenlikler diliyorum. Öncelikle herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yaşam temenni ediyorum. Görüşüm, fikrim budur. Bugün eğlenceli bir video yapalım dedik. Şimdi bu videoyu biliyorsun banttan. Ben bu videoyu önce çektim. Dedim hani bunu yılbaşı günü yüklerim. En azından dedim hani insanlar da birazcık dedim gülsün. Hani abi yılbaşında televizyonda bir sikim yok ya. Açalım şu Devran abi. Aç abi şu Devran abi biraz gülelim ya. Heh. Bu yüzden dedim ki böyle bir eğlenceli video yapalım. Ama bugünkü konumuz şu. Ağlanacak halimize güleceğiz. Çünkü bizim ülkemizde dünyada bir Covid virüsü yayıldı biliyorsunuz. Çok zorlu bir süreçti herkes için. Ama ben bunun komedi tarafını anlatacağım. Her ülkede Covid mükemmel bir şekilde atıyorum mücadelelerle falan geçti işte ciddiyet falan. Ama bizim ülkemizde bambaşka bir profil, bambaşka bir Covid virüsü yayıldı. Nasıl? Şimdi anlatalım bunu. Bizim ülkemizde YouTube'da var videolar, izleyebilirsiniz. Şimdi Covid var biliyorsunuz, sokağa çıkma yasağı var kardeşim. <laughs> Çıkmayacaksın sokağa değil mi? Bizim ülkemizde böyle değil ki kardeşim. Bizde kahve bağımlıları adamlar var. Hani adam habire kahveye gidiyor, habire kahveye gidiyor kardeşim. Şimdi bu adamlar maskeyi taktı, gitti kahveye. Polis baskınları falan olmuştu, hatırlarsınız onları. Polis baskın yapıyor. Bizimkiler ulan kardeşim biri camdan dışarı çıkıyor. Biri kendini aşağı atıyor. Lan ne yapıyorsun abi? <laughs> Öyle değil mi? Hani bir tane yaşlı vardı amına koyayım. Camdan dışarı çıkacak. Ya polis memuru diyor ki ya amca diyor dur diyor düşeceksin diyor bir tarafını diyor kıracaksın. Yok bizim amca hala daha camdan dışarı atlıyor lan kardeşim. <laughs> Manyak manyak işler ya. Bazısı var şey. O videoyu mutlaka izleyin. Perdenin arkasında adam kahvede perdenin arkasına saklanmış, perdenin arkasına. Polis memuru arkadaş perdeyi bir açıyor. Ne yapıyorsun sen burada? Hı? <laughs> Sanki hiçbir şeyden haberi yok. Ya kardeşim elli beş altmış yaşına gelmişsin. Ya sen çocuk gibi perdenin arkasına niye saklanıyorsun lan? Hani çocuklar da eskiden böyle ağacın yaprağının arkasına saklanırdı ya böyle, hani zannederdi ki kimse beni görmüyor. Ya aga aga sen ne yapıyorsun lan? Senin perdenin arkasında ne işin var abi? <laughs> Bir tanesi vardı. Eski bir tane hurda bir kapı var kahvenin içinde. Dayamışlar duvara. Kapının arkasında bekliyor. Polis arkadaş da kapıyı bir araladı. Ha, sanki hiçbir şeyden haberi yok yani. Bu kapıyı buraya kim koydu amına koyayım ya, ben sıkıştım kaldım burada ya. <laughs> Öyle değil mi? Kapının arkasında duruyor. Bir tanesi var, bir tanesi yatağın üstüne yatmış. Orada koltuk gibi bir şey var böyle derme çarpma. Yatmış oraya, yatma numarası yapıyor. Ulan polis yer mi lan bu numaraları? He? Yatıyor orada kahvenin içinde. Oğlum senin evin barkın yok mu? <laughs> Oğlum sen niye kahvede yatıyorsun sen? Manyak mısın sen lan? Kahvede yatıyor, maskede takılı tabii. <laughs> Ananı derdine yandı mı? Yatarken adam maske takıyor kardeşim, hani olur ya rüyada da virüs mürüs falan bulaşır. Sonra adam siki tutmasın. <laughs> Yatıyor amına koyayım, ağzında maske. Polis memuru gelmiş uyandırıyor. Buyurun. <laughs> Ne yapıyorsun abi yani? Çok seksi bir rüya mı görüyorsun abi? Niye uyandırdın beni ya? Tam ne güzel karılara dalıyorduk ya. Hani böyle zihniyette adamlar vardı. Anladın mı? Hani kahvenin masasının üstünde şöyle pullar var biliyorsun. Üstünde on T L yazıyor, yirmi T L yazıyor. Bu ne abi? Hani sanki o pulun icadından haberi yok amına koyayım. <laughs> Abi bu bizim oyunların rakamları bunlar. on. Yani T L yanlışlıkla yazılmış buraya T L. <laughs> Ya kardeşim biz böyle bir memlekette biz Covid sürecini böyle atlatıyoruz. Gülelim diye anlatıyorum. Çok açla diyorum ya, ağlanacak halimize gülüyoruz. Şey vardı bir tane de. Adam esnaftan dürüm almış. Yiyecek dürümü. Esnafa demişler ki zabıta. Demiş ki içeriye müşteri alma. İçeriye müşteri almak yasak. E adam da almış dürümünü kapının önünde yiyor kardeşim. Ne yapsın adam? Adam acıkmış amına koyayım. <laughs> Zabıta geliyor kapının. Abi sen ne yapıyorsun burada diyor. Kardeşim diyor acıktım diyor. Dürümü diyor yiyeceğim. E dışarı diyor, dışarı, dışarıda diyor yemek diyor yasak diyor. Ya oğlum dışarıda yemek yasak. İçeride yemek yasak. Bu adam bu dürümü nerede yiyecek lan? <laughs> Öyle değil mi yani? Ulan kardeşim ya. Bir de şey vardı bizde. Hatırlar mısınız? Bu dezenfektan sıkma hastalığı. <laughs> Hatırladın değil mi? Ha? Bir şey kullanacak. Lan yeter amına koyayım, bokunu çıkardınız lan. Adam cebinde on dörtlü taşır gibi, tabi o fıs fısı taşıyor cebinde, bir çıkartıyor işte. Lan ne yapıyorsunuz abi? <laughs> Bunun artık esprisi falan da olmuştu böyle. Hani adam sıkıyor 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 eline. Hani orijinal böyle gerçekten kaliteli böyle dezenfektan aldığın zaman çakmağı çaktı mı yanıyor. <laughs> Abi gel ya, gel seni ilaçlayayım diyor adam. Arkadaşına sıkıyor. Tıs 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 tıs. Abi gel bir sigara yak bakalım be. Bir sigara yak abi be. Güm. Elinin içi. <laughs> Adamın eli yanıyor. Kolonya töküyor, elini yakıyor. Manyak manyak işler kardeşim ya. Biz Türkiye'de biz Covid sürecini biz böyle atlatıyoruz. Tabii. Bizim memlekette başka neler oldu? Bizim ülkemizde şu oldu. Adam, şimdi biliyorsunuz bir e, ülkemizde bir maske sıkıntısı yaşandı. Devlet bazı yerlere, bazı bölgelere maskeyi e, dağıtmakta bir düzensizlik oldu diyelim. Fazla hani ortalığı karıştırmadan. <laughs> Abi anlat ya. Niye korkuyorsun ya? Söylesene abi. Maske dağıtılmadı işte. Maske verilmedi. <laughs> Dur oğlum. <laughs> Sakin ol başkan. Öyle şeyler yok. Biz Türkiye'de yaşıyoruz yani. Anladın? Sakin. Neyse, bir maske dağıtma problemi oldu ülkemizde. Bazı vatandaşlarımızın eline maske ulaşmadı, değil mi? Şimdi bizim ülkemizde şu oldu. Ulan adam maske yok evde. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Amına koyayım, adam gitti karısının sütyenini kesti. <laughs> He? Adam karısının sütyenini kesti, adam lastiğiyle kendine maske yaptı lan bu ülkede. Yapmadı mı? <laughs> He? Yaptı lan, oldu. Aç bak, YouTube'da var videoları. Var. Adam çiçekli çiçekli takmış karısının sütyenini. <laughs> Ama diyor bak diyor çok güzel diyor, koruyor diyor buradan diyor bak yumuşacık diyor. <laughs> Anladın mı? Hani biliyorsunuz bazı sütyenler hani alttan destekli falan oluyor ya. Hani o alttan destek kısmı burnuna denk gelmiş. <laughs> Adam diyor ki bu destek kısımları tam burnunun oraya geldiği zaman filtre görevi görüyor. <laughs> Ananı derdine yandım. Öyle değil mi? Hani bilenler bilir sütyenin içindeki destek olan o kısımlar. Ha? Adam orayı burnuna denk getiriyor ki filtre görevi görsün diye. Ulan ulan. Ya abi sen yengemin sütyeniyle niye sokakta geziyorsun be kardeşim? Nedir lan senin amacın? Ha? <laughs> Abi yenge böyle sütyenler mi alıyor ya? <laughs> Vallahi güzelmiş ha. Ben akşam söyleyeyim de hani bizim hanım da aynı bunlara benzer bir şey alsın ya. <laughs> Öyle değil mi? Başka neler oldu? Bir tane adam vardı. Bak onu da hiç unutmuyorum. Adam beş kilo su bidonu. Ya normal bu A yüz birden BİM'den aldığın beş kilo su bidonları yok mu? Heh. Onun yarısını kesmiş. Tabii maske yapacak oğlum. Hani bu kaynakçıların taktığı çıt çıt kaynakçı maskesi var ya. Heh. Aynı onun gibi yapmış. Bidonun yarısını kesmiş. Tabii buradan lastiği bağlamış. <laughs> Lastiği bağlamış buradan. Hani kaldırıyor indiriyor. Sanki hani kaynak yapacak. <laughs> Bir tanesi var. Abi hani yeşilli böyle bidonlar var. Abi bunu taktım mı hem de güneş ışığını gözlerimi koruyor ya gözlerimi. Hani adam bidonu, hani bırak maske boyutunu, adam güneş gözlüğü versiyonuna kadar getirmiş lan. Var ulan bunların videoları var. <laughs> Kapağın oraya, bidonun kapağının oraya şöyle yapayım. Maske beş kiloluk bidon düşün. Bunun yarısı kesik. Bunu suratıma geçirmişim. Adam buraya pamuğu doldurmuş buraya. Buradan nefes alıyor. Buradan da kapağı açıyor. Tabi buradan adam hijyenik oğlum. <laughs> Pamuğu çıkartıyor buradan, yeni pamuk tıkıyor buraya. Tabi hocasından öğrenmiş pamuk nasıl tıkanır. Buradan diyor ki bak diyor, buradan da diyor kapağı açtığın zaman diyor buradan pamuğu diyor değiştirebiliyorsun diyor. <laughs> Ulan arkadaş ya. Bir tanesi vardı, onu hiç unutmuyorum. Dur bir su içeyim. Sen de bir dur, sen de bir dinlen dur. Bugün gülüp eğleneceğiz. Bir tanesi vardı. Adam, kapağı açık bırakayım da. <laughs> Adam yumurta var ya, yumurtaları aldığınız bu karton kağıtlar var böyle hani yumurta dizdikleri. Heh. Adam onu kesmiş. Yumurta kağıdını kesmiş. Kendine gözlük yapmış. <laughs> Başka bir tane daha daha kesmiş buraya. Böyle maske yapmış. O yumurta kabının içine pamukları, bezleri koymuş. Yumurta kabuğunu da buradan böyle delik delmiş ki nefes alabilsin diye. <laughs> Demek ki daha önceden denemiş bu. Tabii denemiş amına koyayım. Bakmış nefes alamıyor. Ulan demiş dur şu kağıdı deleyim. <laughs> Ya bizim memlekette bunlar oldu be kardeşim ya. Bunlar oldu. Hele ki bir de Covid on dokuz sürecinde mesela şey vardı değerli insanlar. Ee, insanlar hani bir çözüm üretmeye çalıştı kendince. Hani bu hastalığı nasıl iyileştirebiliriz diye böyle çözüm üreten insanlar da oldu biliyorsunuz. Şimdi adam sokak röportajı yapıyor. Hani nasıl iyileştireceğiz falan. Bir tane kadının birisi sekiz dokuz yaşında bir tane çocuk var, erkek çocuğu yanında. Sokak röportajı yaparken kadın oradan geçti, diyor ki röportaj yapan adama. Devlet diyor bizi diyor bulsun. E benim diyor sekiz yaşında diyor çocuğum Covid'in diyor çözümünü buldu diyor. <laughs> Ananı avradını. He? Nasıl buldu lan? Hani bütün dünya çalışıyor laboratuvarda, deneyler yapıyorlar, anladın mı? Yani mikroorganizmalara bakıyorlar lan. Amına kodumu nasıl çözeceğiz biz bunu ya? Hani anladın mı? Bilim adamları bunu çözmeye çalışıyor. Bu sekiz yaşındaki çocuk Covid'in çözümünü bulmuş. Ulan. <laughs> Devlet bizi bulsun diyor. <coughs> Bunlar oldu. Bu bizim ülkede oldu bunlar. Yani bizim ülkede de maşallah diyorum ya, o kadar güzel bilimsel çalışmalar oluyor ki tabii. TÜBİTAK. <laughs> TÜBİTAK turşu nasıl güzel kuruluyor diye o çocuklara ödül verirdi. Yani böyle bir bilimsel kurulumuz var bizim. <laughs> Sevgili Cem Yılmaz da çok güzel anlatıyordu ya. İşte Küçükçekmece Nükleer Araştırma Merkezi. Hani sen de diyorsun ki lan memlekette lan ne bilimsel çalışmalar yapılıyor ya. He? Sonra diyor geçen gün diyor haberlere çıktı diyor. Yere uranyum dökülmüş. Uranyum, adam paspasla uranyumu itekliyor. <laughs> Doğru lan. Mehmet çekil amına koyayım ya. Uranyumu itekliyorum ya. Bizim memlekette oldu lan bu. Anladın mı? Adam uranyumu paspasla itekliyor. Çek pasla itekliyor adam. Hani logara itekliyor. <laughs> Döküldü amına koyayım. Nasıl toplayacağız bunu? Sikerim böyle işi ya. Anladın mı? Bunların hepsi bizim ülkemizde oldu bunlar. Allah'ım ya. <laughs> Allah. Evet, devam edelim arkadaşlar. Nasıl, iyi gidiyor mu? İyi iyi. Güldüğüne eminim. Ben dediğim gibi ben kendi güldüğüm şeyleri anlatıyorum. <clears throat> Sizlerin de güleceğini umut ederek paylaşıyorum bunları. Maksat dediğim gibi birazcık da kafamız dağılsın. Gülmek, eğlenmek bizim de hakkımız değil mi? Evet. Devam edelim şimdi.
Bir tanesi vardı mesela, hiç unutmuyorum orada. Adam diyor ki abi diyor, ben diyor Covid'in diyor çözümünü diyor buldum diyor ya. Tabii. Nasıl buldun abi diyor. Abi bu tarım zirai ilaçlar yapan şeyler var ya diyor. Uçaklar. E aşıyı ona koyacaksın. Bak aşıyı ona koyacaksın. E, yukarıdan ilaçlayacaksın abi diyor. <laughs> Ulan arkadaş. Ya abi bu nasıl bir zeka lan bu? Nasıl bir akıl lan bu? Hani nasıl buldun bu çözümü? Çok basit abi. <laughs> Mantık yürütüyorsun. <laughs> Ulan sana bekle. Ulan sana var ya. Yani ne desem boş ya. Ulan sana var ya. Ekmek satan o bakkalcının. <laughs> Yani adam bilse ki sana satılan ekmek bu tür bir reaksiyon gösteriyor. Lan vallahi satmaz lan o adam sana o ekmeği. Ne biçim adamsın lan sen? Şimdi beraber mantık yürütelim. Bu adamın dediği gibi bir ilaçlama olduğunu düşünelim. Tamam mı? Şimdi bu adamın mantığına cevap verelim hep birlikte. Şimdi böyle bir şey yaşanmış olsa skecini yapalım bunu. Evvela bizim memlekette böyle bir şey olmuş olsa hemen ne olur? Anonsla duyuru yapılır. Tabii. Evet sevgili halkımız. <laughs> Evet sevgili halkımız, bugün saat bir itibariyle korona ilaçlaması yapılacaktır. Herkesin şehir meydanına toplanması önemli duyurulur. <laughs> Oğlum belediyeden böyle anonslar yapılır. Bizim ülkede bu olur lan. Böyle olur. Hani millet de diyecek abi amına koyayım çağırdı bizi ama yani bu ilaç gelecek, elbiseli mi geleceğiz yoksa çıplak mı geleceğiz? <laughs> Öyle değil mi? Bu amına koydum yani bu aşı yukarıdan geldiği zaman oğlum elbiseden bize nasıl geçecek la? Değil mi? Hani bizde ne olur? Abi amına koyayım çıplak gidelim ya. Hani e, iyice tenimize nüfuz etsin. Ya böyle düşünmen lazım lan. Nasıl yukarıdan ilaçlama olacak oğlum? Sen manyak mısın sen ya? Yukarıdan ilaçlama. Sen ot musun oğlum? <laughs> He? Nasıl olacak lan bu? Saçma saçma hani fikirlere bakar mısın ya? Başka mesela neler olur? Bunun örneklerini biraz çoğaltalım hem de gülelim.
Şimdi düşünsene şimdi Türkiye'de herkes donla meydana gider herhalde. Donla. Slip don. Değil mi? Hani bazıları abi sikerim donu ya. Hani oraya da değilsin abi. <laughs> Çıplak giden insanlar bile olur ya meydana. Anladın mı? Çıplak gidecek adam. Tabii bizim ülkemizde mesela şöyle bir şey de olur. Bunun kadın versiyonunu anlatmayacağım. Büyük bir ihtimal arada perde olur. Haremlik, selamlık olur. Tabii hani kadınlar nasıl gelecek erkeklerle aynı yere? Düşünsene yani mesela atıyorum Ankara Kızılay Meydanı'nda toplanmışsın. <laughs> He? Nasıl olacak la? Kesin bak şunlar yaşanır. Hani herkes meydana toplanmış. Hani bizde Türk muhabbeti var biliyorsun hani. Her sikime muhabbet ederler. Her sikime. <laughs> Geldik geldik. Aşı için mi geldiniz? <laughs> Ben de aşı için geldim. Belli oluyor amına koyayım. Donla gelmişsin daha. <laughs> Bu kadar adamın meydanda ne işi var ulan? Herkes aşı için gelmiş da. <laughs> Mehmet abi <laughs> ya amına koyayım geçen gün seni İstanbul Taksim Meydanı'nda gördük. E sen oraya da katıldın. Mehmet abi ne diyecek? Abi ben ikinci doz için geldim. <laughs> Öyle değil mi? İkinci doz için. Senin sikerim belanı, biz daha birinci dozu yaptırmadık amına koyayım ya. Siktir git başka yere amına. Hani itekleşmeler, anladın mı? Abi neler olur neler ya. Birbirini ezenler mi demezsin. Hani şimdi bekliyorlar tabii, uçak gelmiyor değil mi? Türkiye'de her şey geç gelir oğlum. <laughs> Bir tek erkekler erken gelir ama geri kalan her şey geç gelir. <laughs> Abi erkekler erken gelir derken hı, anlamadım. Ha! <laughs> Ha, o iş işte, o iş. <laughs> Şimdi herkes alanlara doluşmuş amına koyayım. Orada kesin simitçiler falan. Hadi simit, taze taze, çıtır çıtır simitler, simit gel. <laughs> Simitçi orada olur, baloncu olur, kokoreççi olur, midyeci olur. Abi midyeyi yedikten sonra o ilaçlamayı aldın mı iki kat daha fazla etki gösteriyormuş. <laughs> He? Doğru değil mi? Abi simit yediğin zaman o dökülen ilaçlar, simidin susamıyla bir enzimleşme, bir karışım, o ilaç üç doz aşı yerine geçiyor. <laughs> Esnaflar gene orada. Tabii esnaflar gene orada. Amına koyayım. O para geldi. Şimdi millet de bekliyor tabii. Şöyle bir şey de olur. Hani her şey geç geliyor da. Hani saat birde anons yapıldı ya, saat birde herkes meydanlarda olsun. Saat biri çeyrek geçiyor. Aman abi gelen, gelen yok, giden yok. Uçak da yok. Herkes nereden gelecek bu amına kodumun uçağı ya? <laughs> Herkes gökyüzüne bak. Nerede bu amına kodumun uçağı? Ne taraftan gelecek ya? Ya abi arkadan gelmesin amına koyayım. Arkadan gelirse var ya hani abi birileri de arka tarafa abi nöbet tutalım ya. <laughs> Değil mi? Arka tarafa gözcü. Abi arkadan gelirse birkaç kısım insanlar da arka tarafa baksın amına koyayım. Her cepheden bakalım ya bu uçak nereden gelecek? <laughs> Değil mi? Şimdi artık uçaklar gelsin mi? Gelsin uçaklar. Dur bir su içeyim. Şimdi uçaklar geliyor tabii. Herkes itişiyor birbirine. Amına kodumun oğlu. Ne itiyorsun lan? Sikerim belanı. Avradını sikeyim. <laughs> O, o itişmede kavgalar olacak. Şimdi uçak geliyor amına koyayım. Lan ittirme amına kodumun oğlu. Senin mi? <laughs> Hani neler olur neler abi. Türkiye burası ya. Türkiye ulan. Şimdi uçak geliyor. Bak şunlar yaşanacak. Uçak geliyor şimdi. Evet. Oh. Oh. <laughs> Aşağıdaki insanları düşün. Oh. Oh. Vallahi iyi ilaçlandık ha. <laughs> Geçti mi şimdi? <laughs> Geçti herhalde ya. <laughs> Oh. Oh be. İyi ki de çıplak gelmişim amına koyayım. <laughs> Değil mi? <laughs> Yani şöyle de millet de olacak. Hani o şimdi geldi üstüne geldi. Bunun ilaç geldi. Oh rahatladı bu. Şimdi bizim ülkemizde memnuniyetsiz bir halk var. Kim bu? Hemen onu da yapayım. Hani amına koyayım bana iş gelmedi. <laughs> Ananı avradını ha. Böyle olacak lan. Vallahi böyle olacak ya. Hani bana hiç gelmedi amına koyayım ya. Sikerim ha. O pilot senin akraban mı oğlum? O pilotu bulacağım. O pilotu sikeceğim amına. Bana hiç gelmedi ya. <laughs> Abi biz burada çoluk çocuk perişan olduk ya. Oğlum sizin torpiliniz mi var lan? Amına koyayım önceden biliyordunuz var ya bu uçak buradan geçtiği zaman. Tabii. Senin haberin vardı amına koyayım bu uçak oradan geçecekti. Piç ben o yüzden itekledim değil mi kenara? <laughs> Bunlar olmayacak mı? Ha? <laughs> Bunlar olacak. Bizim ülkemizde bunlar olur, olur. Olur ya. Ulan arkadaş ya. Oh. Bunlar dediğim gibi yani ağla <laughs> ağlanacak halimize gülüyoruz değerli insanlar gerçekten. Bizim ülkemizde e, böyle tip insanlar da var biliyorsunuz. Bu tip gerçekler de var. Bunu birazcık dile getirmeye çalıştım. Azıcık eğlence boyutunda izah etmeye çalıştım. Beraber gülelim, <laughs> eğlenelim diye. <coughs> Videoyu beğendiysen lütfen paylaşmayı unutma. Olur mu? Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi küçükten büyüğe kadar herkesin yeni yılını kutluyorum. Aklımızdan soru işaretleri, yüzümüzden gülücükler hiçbir zaman eksik olmasın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Esenlikler diliyorum.